Herkese yeni bir videomuzda Kırgızistan'dan merhaba diyerek başlayalım. Evet, bu videomuzda herkesin büyük umutlarla baktığı Kadena'yı, yani K D A'yı ele alacağız. Kadena nedir? Neyi hedefliyor? Diğer projelerle karşılaştırılması, proje ekibi, arz, market cap'i ve son olarak da belki bir grafiğe bakarak sonlandıracağız. Ama bundan önce de kanalımıza üye olarak bizleri desteklemenizi istiyoruz. Hemen videomuzun altındaki üye ol katıl butonunu tıklayarak bizlere destek verirseniz seviniriz. Kadena iki bin on altı yılı itibariyle kendi blockchain coin'i olan K D A'yı piyasaya sürerek başladı. Birçoğumuz bu şekilde borsalar çerçevesinde ya da tohum ekme çerçevesinde karşılaştık. Hatta bazı videolara baktığımda eksik bilgilerin yer aldığı ada, Sol, Avax'a benzettiklerini gördüm. Aslında bunların hepsi yanlış. Çünkü Kadena'nın farklı bir sistemi var. Oraya geleceğiz az sonra. Hatta bazı başlıklarda da Ethereum katili demeye başlamışlar. Ama Ethereum katilleri olarak bilinen dot, ada, Sol, Avax, ya belki daha fazla da sayabiliriz ama hiç e, uzatmaya gerek var mı? Yok. Yani gerçekten bunlarla karşılaştırmaya gerek bile duymuyorum. Hele şu Ethereum katili sözüne karşıyım. Her blockchain'e Ethereum katili, Ethereum katili diyoruz. Bu söylemlerden bir uzak duralım. Ee, Kadena'nın yani şöyle bir detaylı bir baksalar aslında çok farklı bir yapısı. Bunu da geçelim, ekibine bir baksalar gerçekten işi bilen bir ekip olduğunu görecekler. Oraya az sonra geleceğiz. Kadena Bitcoin'in ölçeklenebilir bir versiyonunu sunmak için Bitcoin'de P O W konsensüs mekanizması ve D A G ilkeleriyle birleştiren bir iş, iş kanıtı blok zinciridir. Şimdi diyeceksiniz ki P O W ya da P O S nedir? Yani P O W en basit diliyle iş kanıtına, yani bildiğimiz klasik madenciliğe dayanan bir sistem. P O S ise hisse senedine dayalı. Elimizdeki tuttuğumuz coinlere yapılan bir madencilik, ne kadar madencilik derseniz bana göre P O S da e, o çerçevede olur. O yüzden ben klasik e, madenciliğin daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Gelelim tekrardan konumuza. Bu K D A'daki D A G'ı nereden hatırlıyoruz? D A G'ı nereden hatırlıyoruz? Ee, önceki videolarımdan bulabilirsiniz. X N O'yu incelemiş. X N O'nun da hızlı olmasının tek nedeni D A G sistemini kullanmasını. Zaten Kadena'ya da baktığımızda ikisi aynı sistem gibi duruyor ama yani hem ucuz hem hızlı olmasının nedenlerinden bir tanesi bu. Çünkü iş yükünü ana ağa yüklemiyorlar. Ama Kadena X N O'dan da farklı. Yani D A G'ı kullanmasına rağmen X N O'dan da daha farklı. Çünkü burada üç kademeli bir yapı, yani çoklu bir zincir yapısı var.
Ee, yani bu yüzden ikili yapı demek doğru olur mu bilemem. Yani bana göre çoklu bir blockchain yapısı desek daha e, doğru olur. Peki bu üçlü yapı nedir? Bir, Chain Web, iki, Kuro ve üçüncüsü Patch dediğimiz bir e, programlama dilinden e, oluşuyor. Yani kısacası çoklu bir yapıyı destek almış ya da destekte oluşturmuş olduğunu görüyoruz. Peki Chain Web, Chain Web Kadena'nın özünü oluşturan katman bir kısmıdır. Paralel eş zincirler arasında yenilikçi bir sistemi kullanan bir P O V mekanizması ve ölçeklenebilirliği sağlayan katman birdir. Bazen dilim e, Türkçe'ye de dönemiyorum maalesef. Uzun yıllar yurt dışında olmama rağmen e, bu kusurumuzda af görürsünüz diye düşünüyorum. Kuro, ne, Kuro ise ne derseniz Kadena'nın hızını temsil eder. Yani e, sekiz bin T P S hız sağlayan bir ikinci katmandır. Üçüncü katman ise e, Patch'tir arkadaşlar. Bu patch ise blockchain'lerin olmazsa olmazlarından biri olan akıllı sözleşmeleri oluşturan programlama dilidir. Diyeceksiniz ki bunlardan bize ne hocam? Ama kurumsallar ya da K D üzerinde bir işlem, proje gerçekleştirecek olanlar ya da para, en basit diliyle para gönderecekler olanlar bu özelliklere dikkat ederler. Yani güvenlik, e, hız, bunlar bizim için e, gerçekten bir de tabii ki ekosistemi. Bu üç önemli ayak herkes için önemli olmak zorunda. Ben bir projeye yatırım yaparken önce bir sitesine girer, nedir ne değil diye bakar ve grafik analizi yaptıktan sonra uzun ya da kısa e, portföyümü oluştururum. Şimdi gelin isterseniz bir sitesine bakalım. Kadena bize ne söylüyor? Sloganına baktığımızda e, ne diyor burada? Hep beraber inşa edelim diyor. Ama bizim için önemli olan sitenin ana yapısının neye dayandığıdır. Burada Kadena'yı beş ana söyleme bölmüşler. Gelin bunlara bir bakalım. bir. Daha güvenli akıllı sözleşmeler. iki. Ücretsiz işlemler. Evet, bunlar da bizim ilgimizi çekiyor. üç. Daha düşük enerji verimi. Yani Bitcoin ve Ethereum'e karşı olarak bir söylem. E, dört. En önemli olan kanıtlanmış güvenlik e, blockchain yapısı. Burada devreye P O V ve e, Chain Web giriyor arkadaşlar. Gerçekten güvenli. Yani çok yakın bir zamanda videomuzu da çeken, çek, çektiğimiz tarihte söyleyeyim, yirmi Mayıs iki bin yirmi iki. Terra olayını hepimiz biliyoruz. Güvenliğin ne kadar ne kadar önemli olduğunu artık herkes öğrenmiş. Özellikle Terra Luna'da yatırımları olanların paralarının bir anda pul olması sonrası görüyorlar ki önce güvenlik, ölçeklenebilirlik. Zaten Bitcoin'in ve Ethereum'un yani yıllarca ayakta kalmasının nedeni bu.
beş ise e, yani Kadena'nın beşinci ayağı ise ölçek, ölçeklenebilirliği. Alta doğru şöyle bir inelim bakalım. Alta doğru. Evet, burada partnerleri görüyoruz. Ee, ondan sonra şöyle bakıyoruz. Evet, güzel partnerler var. Daha da aşağı indiğimizde DeFi, N F T ve ödemeleri. Burada ise birlikte çalışılması ve zincirler arası işbirliği. Yani burada neyi görüyoruz? Polkadot'u görüyoruz, Cosmos'u görüyoruz. Ee, önemli olanlardan hatta e, son günlerde gündemimizi tutan Luna'yı görüyoruz. Büyük bir olasılıkla Luna'daki bu hack olayından sonra oradaki projelerin birçoğu e, yani Kadena'ya geçebilir mi? Geçebilir. Yani hatta bu büyük bir olasılık. Başka burada evet, gerçek hayatta kullanım alanı. Buraya tıkladığımızda e, yönetim tarafına geçiriyor sanki. Yani şimdilik boş ama ekosistem üzerine kurulacak projelerle bunun hızlı hızlıca doldurulacağını düşünmekteyim. Ekibinin buradan tıklayarak geçmişlerine ulaşabilirsiniz. Ama ben size şöyle bir görsel sunayım. Listeye baktığımızda gerçekten beni K D'ye çeken en başta özelliklerden bir tanesi böyle bir uzman ekibin bir araya gelmiş olması. İyi bir proje bazen fiyatlanmayabiliyor, biliyorsunuz. Bu piyasada birçok yani faktör, etken gördük. Hatta bazı projesi olmayan çöp coinler bile dediğimiz şeyler yeri geldiğinde çok güzel pump yapabiliyor. Proje sırasıyla J P, J P Morgan'ın blockchain grubu, C S C'nin kripto para birimi yönlendirme komitesine liderlik eden Stuart Popjow, Will Martino tarafından kurulduğunu görüyoruz. Yönetici ekibi bunlar başta. Ama bunun dışında şu görsele baktığımızda neyi görüyoruz? Microsoft'u, Google'ı, Disney'i, Tezos'u, Cardano'yu, C S C'yi, yani birçok, yani J P Morgan'ı saymıyorum. Birçok önemli kurum, bakın dünya için önemli kurumlardan, liderlik eden kurumlardan kişilerin yer aldığını. Ama bunlardan da önemlisi nedir? Ee, <clears throat> Bitcoin'in mucidi Satoshi'nin de alıntılar yaptığı, sık sık yer verdiği Stuart Haber'ı görüyoruz. Bakalım ee, bunların dışında ekosistemini tıkladığımızda ise borsalar, gaming yani oyun alanlarını, metaverse alanlarını, DeFi ve N F T, e, N F T üzerine anlaşmaları, projeleri görüyoruz. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. iki bin yirmi iki evet N F T Metaverse yılı oldu. Bu alanda Kadena güzel bir e, proje başlıklarını duyduk ama bunu belki bir sonraki videoda ele alabilir miyiz? Evet, alabiliriz. Şimdi videoyu çok fazla e, uzatmak da istemeyelim. Sayfanın en aşağılarına doğru da indiğimizde Neler görüyoruz, neler görüyoruz. Bakın e, demek ki kurumsallardan bir yatırım gelmiş ki aslında kurumsallarla ilgili bir haber yayınlamadılar. Ama e, Kadena Web üç çerçevesinde yüz milyon dolar e, yatırım açıklamış. Yani güzel bir açıklama. Başka Kadena ekosistemini görüyoruz. Developerlar görüyoruz. Yani evet, özellikle Web üçe büyük bir ağırlık verdiğini söyleyebiliriz. Bu da benim e, artı puanımı alan bir gelişme. Çünkü dünyanın geleceği blockchain'ler ve blockchain'in en önemli ayaklarından birisi Web üç arkadaşlar. Yani Web üçü Türkiye olarak da kaçırmamamız lazım. Şimdi e, market cap'e geldiğimizde ise arkadaşlar ilk dikkat ettiğim şeylerden birisi maksimum arz ve piyasada dönen arzdır. Evet, e, piyasada dolaşan arzı yüz seksen dört milyon. Yani yüzde on sekizini gösteriyor. Toplam arz ise, yani maksimum arz ise bir milyon, toplam arz da bir milyon. Yani bunun dışında aynı diğer e, hani Ethereum katilleri diyorlar ya, yok Luna, yok farklı bir coin. Ertesi gün bir bakmışsınız piyasaya yeni coinler süremeyecek. Peki yüz seksen dört milyon, yüz seksen dört milyon piyasada ama geri kalanı, geri kalanı sizleri korkutabiliyor ama onu az sonra madencilik çerçevesinde açıklayacağım ama şöyle bir piyasa değerine bakalım. Evet, piyasa değeri dört yüz doksan beş milyon, seyretilmiş piyasa değeri işte iki milyar yedi yüz milyon düz diyebiliriz. Kaçıncı sırada? Kaçıncı sırada? Ee, doksan birinci sırada. Evet, e, yeri gayet güzel. Özellikle kurumsallarda anlaşmalar yaptığında, yatırım çektiğinde, daha üst süreler çıktığında evet Kadena gerçekten güzel fiyatlanabilir mi? Bilir. Ekosistemin özellikle yeni projelerle, yeni inşa edilecek yapılarla farklı bir noktaya gelebilir arkadaşlar. Şöyle bir e, token dağılımına da bir bakalım. Hemen sizler için şuradan tıklayalım. Şimdi korkuyoruz ya, ilk önce şöyle bir token dağılımına bakalım. Şimdi bunun e, bakın arkadaşlar yüzde yetmişi yüzde yetmişi neyi işaret ediyor? Madencilik çerçevesinde piyasaya sürüleceği. Yani en korktuğumuz kısım madencilik çerçevesinde. Evet, ilk başta beni de korkuttu ama şuradaki grafiğe baktığımızda aslında korkmamamız gerektiğini görüyoruz. Burada yüz yılı alacak bir e, Madencilik çerçevesini görüyoruz. Yani o geri kalan yüzde yetmişlik kısmı iki bin yüz yirmi bir yılında, tabii o, o yılları ben göremeyeceğim. Sizler görür müsünüz onu da bilemem ama büyük bir olasılıkla çocuklarımız ya da torunlarımız gerçekten görebilir ama o süreye kadar da K D duracak mı? Orası da apayrı bir mesele. Önemli olan ben güzel karları gördüm. Çoğu projeden zaten ana paramı çekerim. Madencilik çerçevesinde planları gerçekten güzel. Ee, o bir milyar adedin hepsi piyasaya sürüleceğini görüyoruz. Bu gerçekten bizi hoşnut ediyor. Ee, şu kısım piyasada olacağı görünüyor. Ee, bakalım yani geriye kalan kaç kalıyor? yüzde otuz. yüzde otuzda ne diyor? bir milyarın aşağı yukarı e, yani üç yüz milyon adet olacağını görebiliyoruz. Bu da bizi pek fazla korkutmuyor. Yani önümüzdeki yıllar için en fazla üç yüz ya da üç yüz elli görebiliriz. En fazla yani bütün herkes burada e, iş ekibi, e, diğer e, kurumsallar ya da projeler anlaşmalar içerisinde hepsini sürseler bile iki bin yirmi üç yılında en fazla üç yüz milyon göreceğimiz anlamına geliyor. Evet, bu yapı gerçekten e, bizim için önemli. Yani bir anda piyasaya sürmeyeceklerinin garantisini veriyorlar. İkincisi, evet, arz miktarı gerçekten hoşuma gidiyor. Yani çok abartmamışlar. Bu da e, yani enflasyon çerçevesinde olumlu adımları, olumlu sinyalleri bize veriyor. Bir de diğer coinlerle, projelerle karşılaştırmasına bakalım arkadaşlar, burada neleri görüyoruz. En başta tabii ki Kadena'yı aldık. Solana, Avax, Algorand, dot, Bitcoin, Ethereum, Cardano, Ripple, Tezos diye gidiyor. Şimdi bizler için en önemli şey ne? Ya da diğer projeler, diğer e, kurumsallar için önemli olan tabii ki güvenlik, onlar hepsini saydık. Bir de gaz ücretleri, işlem ücretleri. Yani burada baktığımızda bakın e, işlem ücretleri nerede nerede? Evet, tam buradaymış. Şu sıraya baktığımızda e, en yakını kim diyebiliriz? Şöyle baktığımda en yakını Solana görüyoruz. Bu da ne kadar merkeziyetsiz olduğu biliyorsunuz. Yani sürekli sorunlar yaşandığında sistemi açıp kapatıyorlar. E, Avax, Avax'tan ziyade Tezos'u görüyoruz, Ripple'ı görüyoruz ama ama Kadena'nın yanına bile yaklaşamıyorlar. E, hız hız çerçevesinde bile bakın arkadaşlar, gerçekten e, Kadena, yani birçok alanda Kadena gerçekten hepsine büyük büyük fark atıyor. Gelelim son olarak ne dedik? Son olarak dedik ki bir de grafiğine bakalım. Grafiği şöyle bir açalım arkadaşlar.
Grafik nerelerden düşmüş? Şöyle bir ilk önce, yani iki bin yirmi bir, yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir bu aslında gerçekten güzel, herkese kazandırmış ama ondan sonra sert bir düşüşle geri çekilmiş. Yani benim ilk alış noktam yani şuralar arkadaşlar, şuralardan toparladım. Yani burayı vermeyince ufak bir parça aldım. Ama en sonki alımlarım da bu çerçevede. Zaten şuradaki ilk ana yükselişinin bir retesti mi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Nereden iğne atmış? Ona da bir bakalım. Aşağı yukarı yani şuraya iğneyi hemen çok hızlı bir şekilde toparlamış. Yani ben bir nokta sekizden aldım. bir nokta beşi dördü yakalayamadım. bir nokta beş, bir nokta altı, bir nokta yedi. E, belki bu hafta içerisinde şöyle bir e, piyasalar normalleşsin. Özellikle Luna'nın yaptığı o olumsuz etki maalesef piyasada sert bir şekilde etkiledi. Tabii en sonki alımım ise e, ana alacak akımım, yani en çok fazla alacağım nokta ise şu düşen trendin kırılımı. Yani aşağı yukarı bu hafta için nereyi gösteriyor? üç nokta yedinin üzerinde bir kırılım geldiğinde ya da olur da bu haftada buralarda gezersek şu kırılım çerçevesinde alımlarımı yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Yani başka bir e, formasyon yok. Yani düşen bir trend. Başka hiçbir formasyon yok. Düşen bir trendi gösteriyor. Belki e, buradan şimdi ters omuz, baş omuz formasyonu da çıkartan olabilir mi? Olabilir. Yani e, bizim YouTuber ekipleri her türlü bir formasyonu çıkartıyor. Yani kabataslak çizdim, nokta atışı çizmedim ama burada ne baş omuz ne de farklı bir formasyon çıkar. Bu formasyonun adı kusura bakmayın düşen trend. Benim için zaten en önemli şey destek, direnç ve trendler. Yükseliş trendi, düşüş trendi arkadaşlar. Başka ne diyebiliriz grafikte? Evet, R S I e, haftalıkta haftalıkta nerede? E, otuz altı bandında e, çok fazla salmamış. Diğer projelere baktığımızda aslında evet Kadena e, sert bir düşüş yaşamış ama e, çok da dipleri R S I'yi vurmamış. Günlüğüne bir bakalım. Günlüğünde bizim e, strateji ne diyor? İkili stratejimiz var, meşhur bu. İkili stratejimiz burada al noktası üretmiş. R S I şöyle R S I günlükte bir elinin üzerine atsa daha da rahat eder diye düşünüyorum. Zaten bakın burada da düşen trendi çok net bir şekilde görüyoruz. Çarpıyor aşağı atıyor, çarpıyor aşağı atıyor. üç kez çarpmış. Bakalım dördüncü de kıracak mı? Yani şurada da bir artık şuradan hariç çizebilir miyiz? Sanki düşen bir takoz yapısı da varmış gibi geldi günlükte.
Belki e, bunu çizebilir miyiz? Bir bakalım olacak mı? Yani net bir şekilde düşen bir takoz. Yani şuraya temas etmiyor. Eğer şuraya temas etseydi belki yani şuradan alsak, evet buradan alsak olabilir ama düşen bir takoz yapısı var. Düşen bir üçgen yapısı, artık ne derseniz deyin. Yani önemli olan şu sarı çizginin düşen trendin kırılması bana göre. Yani bugün itibariyle yani günlük tabloda baktığımızda üç nokta dokuzu gösteriyor. Hocam zaten kıracaksan niye buradan almıyoruz? İşte bu da risk faktörünü ortaya koyuyor. Yani belki daha aşağı düşebilir. Daha aşağı düşerse ufak ufak zaten Kadena topladığımı biliyorsunuz. X N O topladığımı söyledik. Evet, Nisan Mart ayında birçok coin'den en aşağı iki üç katı vurduk. Herkes ağlarken bile. Kadena'dan da bakalım topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Bundan da yüzümüz gülecek. Kadenacılara ancak bunu söyleyebiliriz. Videomu beğendiyseniz kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Hemen videomun altında da Telegram grubu var. Orada genellikle birçok coin'in projesini inceliyoruz. Güzel karlar yakalıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.